Fason Radyo.
Merhaba, Fason Radyo'dasınız, ben Stelyo. Bu yayınımızda Yunanistan gündemine göz atıyoruz. Bugün yirmi dört Haziran iki bin yirmi beş Salı. Günün öne çıkan haberleri ile karşınızdayım. Başlamadan önce Yunan basınında Türkiye hakkında çıkan bazı haberleri değerlendirelim. Ta Nea gazetesine göre Türkiye, İsrail ve İran arasındaki gerilimden dolayı silahlı kuvvetlerini ve istihbarat birimlerini alarm durumuna geçirmiş. AK Parti sözcüsü Ömer Çelik, Türkiye'nin ulusal güvenliğini sağlamak için gerekli önlemleri aldığını belirtmiş. Tabii bölgedeki tansiyonu körükleyen bu gelişmelerin sadece Türkiye'nin değil, bölgedeki diğer ülkelerin de dikkatle takip ettiği bir mesele olduğunu düşünüyorum. Ancak Yunan basınının bu tarz haberlerde genellikle eksik veya tek yönlü bir perspektif sunduğunu da göz önünde bulundurmak lazım. Şimdi biraz da Yunanistan'ın iç gündemine odaklanalım. Hükümet Libya'ya iki savaş gemisi gönderme kararı aldı. Bu adım bölgede artan göç baskısını kontrol altına almak ve Türkiye'nin bölgedeki baskın etkisini dengelemek amacıyla atılıyor. Libya konusu Yunanistan için hem stratejik hem de diplomatik açıdan büyük önem taşıyor. Türkiye'nin Doğu Akdeniz'deki enerji politikaları da göz önüne alındığında bu tarz hamleler bölgedeki jeopolitik dinamiklerde önemli bir rol oynuyor. Bir başka dikkat çekici haber de Yunan kamuoyunda büyük bir tartışma yaratan petrol fiyatlarıyla ilgili. Uluslararası petrol fiyatları düşmesine rağmen Yunanistan'da benzin fiyatlarının yükselmeye devam ettiği belirtiliyor. Halk bu durumun kar marjları ve vergi politikalarıyla mı yoksa başka nedenlerle mi ilgili olduğuna dair daha fazla şeffaflık talep ediyor. Yunan hükümetinin buna nasıl bir yanıt vereceği merak konusu. Öte yandan Kathimerini gazetesi Türkiye'nin İsrail'e karşı Orta Doğu'daki politikalarını ele aldı. Türkiye'nin İsrail hegemonyasına karşı koyma çabası bölgesel dengeleri değiştirebilir yorumları yapılmış. Ancak şunu da belirtmeliyiz ki bu durum Türkiye'nin bölgeyi dikkatle planlanmış bir diplomasiyle ele aldığını da gösteriyor. Bir başka tartışma konusu ise Trakya'daki Müslüman azınlıkların durumu. Greek Reporter, Türk Dışişleri Bakanı Hakan Fidan'ın Trakya'daki Müslümanları Türk olarak tanımlamasını ve bu tanımlamanın Yunan hükümetinden sert bir yanıt aldığını gündeme getirdi. Bu tür meseleler Türkiye ile Yunanistan arasındaki tarihsel hassasiyetlerin hala ne kadar güçlü olduğunu bir kez daha gösteriyor. Ve son olarak Türk Hava Yolları'nın Air Europa ile olası bir işbirliği görüşmeleri gerçekleştirdiği haberinden de bahsetmek istiyorum. Bu adım T H Y'nin küresel havacılık sektöründe daha iddialı bir konumda olmayı hedeflediğini gösteriyor. Lufthansa ve Air France K L M gibi büyük oyuncuların da yarışta olması Avrupa'daki havacılık sektörünün ne kadar rekabetçi olduğunu bir kez daha gözler önüne seriyor.
Bugünlük bu kadar diyelim. Radyoların en fasonunda Yunanistan gündemini birlikte takip etmeye devam edeceğiz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.
Fason Radyo.